Evet arkadaş, şimdi artık son testimize, yani çöz bitir testimize geldik. Burada çok güzel, biraz zor, biraz kolay ama ortalama sorular çözeceğiz. Ama emin ol artık bu konudan herhangi bir problemin kalmayacak. Şimdi soruya geçmeden önce sen bir abone olmadıysan abone ol. Abone olduysan da arkadaşlarına lütfen biraz duyur. Bu ekibi artık çoğaltalım. Ve ben burada 11. sınıflar için tekrar bir sınava hazırlık videosu çekeceğim. TYT grubu içinde bu üniteyle ilgili ne yapacağım sonra? ÖSYM tarzı sorular deyip, yani konuyu anlatan, konuyu öğreten ve hatırlatan videolar çekeceğim. Bunlar için de daha çok ilgi, daha çok aboneye ihtiyacım var. Bu konuda bana lütfen destek ol. Hadi bakalım gelsin birinci soru. V hızıyla düzgün akan bir nehirde akıntıya ters yönde yüzen bir yüzücünün suya göre hızı 2V'dir. Şimdi bakalım, bir tane akıntımız var. V nehir diyelim. Sağa doğru aksın. Ve burada bir tane yüzücümüz var. Akıntıya ters yönde V yüzücü 2V'ymiş. Bu nehrin kıyısında bulunan ve akıntı yönünde 2V hızıyla ilerleyen araç üzerinde. Evet, 2V hızıyla ilerleyen bir aracımız var. Ve akıntı yönünde gidiyor. Ve araç diyelim buna da 2V. Ve bunun üzerinde araca zıt yönde arabaya göre V hızıyla giden. Evet, burada da arabaya göre araca zıt yönde V hızıyla giden bir V sporcumuz varmış. Buna göre yüzücünün sporcuya göre hızı nedir? Şimdi arkadaş bir kere burada yüzücü suyun içerisinde. Peki bakan sporcu da arabanın içerisinde. Farklı bir sistem var. İkisini de yere taşıyalım. Öyleyse ben buradaki yüzücünün yere göre hızını ne bulurum? Bu tarafa V hızıyla bulurum. V yüzücü yere göre hız. Sorun var mı? Peki şimdi güzel. Şimdi ben burada diyorum ki bu sporcunun da yere göre hızını bulayım. Bu 2V hızıyla ne yapıyor? Sağa doğru gidiyor. Peki sporcu da V hızıyla sola doğru gidiyorsa sporcunun yere göre hızını buldu. Evet, ve sporcu yere göre hız ve sağa doğru. Yani ben buraya doğu, buraya batı dersem Yere göre hızlarda lütfen dikkat. Bakan kişi doğuya V ile gidiyor. Bakılan kişi batıya V ile gidiyor. Kim bakacak? Bu arkadaş bakacak. Öyleyse bunu nasıl görecek? 2V hızıyla batıya görecek. Yani akıntıya ters yönde görecek. Evet, akıntıya ters yönde 2V Bolu doğru cevaptır. Hadi bakalım, süper bir soruyla başladık. Akıntı hızının her yerde aynı ve sabit VA olduğu ırmakta X, Y, Z yüzücülerin suya göre hızları şekildeki gibidir. Evet, suya göre hızları verilmiş. Buna göre yargıları hangileri doğrudur? Arkadaş, Z yüzücüsü X'i güneye gidiyormuş gibi görür. Bir kere bir dakika. X, Y ve Z aynı akıntının içerisindeyse akıntının benim bağıl hareketime bir etkisi yoktur. Buna dikkat. O zaman Z yüzücüsü X'i güneye gidiyormuş gibi görür. Bakalım Z ile X'in başlangıçlarını birleştir. Gördün mü? E peki kime bakıyor? Z X'e bakıyor. Yapıştır. Evet, güneye gidiyor gördü. Bir doğru. Z yüzücüsü Y'yi kuzeye gidiyormuş gibi görür. Getir gel yine Z'yi Y'nin başlangıçlarını birleştir. Kim bakacak? Z bakacak. Kime? Y'ye bakacak. Nasıl gördü? Kuzeye gördü. Bu da doğru. X'in Y'ye göre hızının büyüklüğü. X'in Y'ye göre hızının büyüklüğü. Bak bakalım şurada. Şöyle bir X'imiz var. Dikkat et. Y'miz de şöyle. Yapıştır. Şöyle de bir Y'miz var. O zaman bana diyor ki X'in Y'ye göre hızının büyüklüğü şöyle 1, 2, 3, 4 birimmiş. Gördün mü? Z'nin Y'ye göre hızının büyüklüğü eşittir. Dikkat! Z'nin Y'ye göre hızının büyüklüğü şöyle 2 birimdir. O zaman birisi 4, birisi 2. Bu yanlış oldu. Yönleri aynıdır ama büyüklükleri aynı değildir. 1 ve 2 Denizli. Doğru cevap yine çok güzel bir soru. Geldik 3. soruya. Akıntı hızının VA olduğu bir ırmakta suya göre şekilde belirtilen hızlarla yüzmeye başlayan yüzücülerden hangileri karşılaşır diyor. Şimdi arkadaş ben akıntı hızımı getirir gelirim K'nın ucuna eklerim. K bu doğrultuda hareket ediyor, görüyor musun?
Peki L'nin ucuna ekledim. L zaten böyle gitti. Hiçbir anlamı yok. Peki N'yi ekledim, görüyor musun? Lütfen dikkat. Dinle. Ben buradan yukarıya doğru çıktığımda 1, 2. Burası da 1, 2. Aynı anda tam bu noktadalar. O zaman K ve N kesinlikle karşılaşır. Hadi devam edelim. Ben akıntı hızımı M'nin ucuna eklediğimde bu doğrultuda hareket eder. N de bu doğrultuda hareket eder. Her türlü bunlar karşılaşırlar. M ve N yine karşılaştı. Dolayısıyla doğru cevabımız bakın burada çıktı. K ve N ve M ve N olmak üzere Denizli'ymiş. Peki R'ye bakalım. Böyle yaptığımızda şöyle 2'ye 1 gitti, 2'ye 1 gitti. Bunu da bu şekilde eklediğimizde bu da buraya geldi. Yani R ve P'nin bu doğrultularda hareket etme şansı yok. Doğru cevap Denizli. Evet, dördüncü soru. Akıntı hızının sabit olduğu bir ırmağın P ve K noktalarından suya göre şekildeki hız vektörleri ile hareket eden yüzücülerden P X'e vardığında K'dan ayrılan yüzücü hangi noktaya varır? Şimdi arkadaş P X'e varıyormuş. Bunu bir şöyle bu doğrultuda gitmesi gerektiğini öğrendim. Öyleyse ben akıntı hızını 2 birim sağ olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Doğru mu? Peki aynı şekilde K'dan çıkan da akıntı hızını aynı eklerim. Ve bunun doğrultusunu da bu şekilde köşegen, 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 köşegen olarak T olarak bulurum. Sonuç olarak bunların düşey hızları hep aynı olduğu için hareket süreleri de aynıdır. Doğru cevap Edirne'dir arkadaşlar. Şekildeki akıntı hızı 3 metre bölü saniye olan ırmakta bir yönünde suya göre 4 metre bölü saniye hızla yüzen bir yüzücü karşı kıyıya çıktığında P noktasına uzaklığı x kadar oluyor. Kimin? 4 ile yüzen yüzücünün. Peki diyor ki buna göre yüzücü iki yönünde suya göre 5 metre bölü saniye hızla yüzseydi karşı kıyıya çıktığında P'den uzaklığı kaç x olurdu diyor. Arkadaş iyi dinle. Ben burada D mesafemi 4 çarpı T sürede alırım. Peki akıntı hızım beni ne yapıyor? Bu kadar sürüklüyor. İşte x eşittir V akıntı çarpı T olur. Mantıklı mı? Bence güzel. Şimdi lütfen dikkat. Arkadaş benim şu yatay hızım 3 ve düşey hızım 4, gördün mü? Öyleyse benim D'm değişmedi, 4'üm değişmedi. O zaman T üssüm de T'dir.
Peki bir akıntı hızım var, bir de 3 metre bölü saniye yatay hızım var. İkisi de toplam 6, doğru mu? O zaman x üssü eşittir 3 artı 3 çarpı t. X üssü eşittir 6t. X eşittir, bak buraya 3t'dir, doğru mu? Öyleyse oranladığımız zaman x üssü eşittir 2x'tir. Oldukça kolay bir soruymuş. Doğru cevabımız Ceyhan. Akıntı hızının her yerinde eşit ve 1 metre bölü saniye olduğu bir ırmakta, ırmağın kenarından aynı anda harekete başlayan K ve L yüzücülerinin her birinin suya göre hızı 5 metre bölü saniyedir. KM 21 metre olduğuna göre K ve L yüzücüleri kaç saniye sonra karşılaşır? Bak şimdi burası çok güzel bir soruya benziyor. Ben diyorum ki şurada bir düşey hızım var 4 metre bölü saniye. Bir yatay hızım var 3 metre bölü saniye. Peki lütfen dikkat. Bunun bir düşey hızı var 3 metre bölü saniye. Bir de yatay hızı var 4 metre bölü saniye. Şimdi arkadaş şunu söyleyebilir miyiz? Akıntı hızı her ikisine de aynı etkiyi oluşturacak. Yani 4'ü 1 arttıracak, 3'ü 1 azaltacak. Sonuç itibariyle bu iki tane yüzücünün yatay yolu yani 21 metreyi alacak olduğu hızlar 3 ve 4'tür. Akıntı hızını almama gerek yok. Öyleyse 21 eşittir 3 artı 4 çarpı t saniye dediğimde yatayda aldıkları yolların toplamı 21 demektir. Doğru mu? Öyleyse 21 eşittir 7 çarpı t'den t eşittir 3 saniye sonra bunlar karşılaşır arkadaş. Nefis bir soruydu. Dikkat et. Akıntı hızının her yerinde eşit ve sabit olduğu ırmağın O noktasından suya göre V hızı ile yüzen yüzücü karşı kıyıya P noktasına çıkıyor. Şimdi bir dakika. Kim bu? Karşı tarafa P'de çıkıyormuş. O zaman yapıştır akıntı hızını. Çat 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 çat. Gördün mü köşeleri? Yapıştırdık. P'ye çıktı. Akıntı hızını ben buldum. Diyor ki buna göre P noktasında bulunan bir yüzücünün O noktasından çıkabilmesi için suya göre hızının ne olması lazım? Arkadaş yine aynı hikaye. Eğer ki ben 3 olursam akıntı hızını eklersem bu sefer bu doğrultuda O'ya çıkarım. 4 olursa akıntı hızını eklersem yine aynı doğrultuda O'ya çıkarım. Öyleyse cevabımız 3 ve 4 yani Edirne'ymiş arkadaş. 3 gibi de olabilir, 4 gibi de olabilir. 8. soru. P, K ve L yüzücüleri şekilde belirtilen noktalardan suya göre hız vektörleri ile yüzmeye başlıyorlar. Irmağın akıntı hızı VA olduğuna göre karşı kıyıya ilk önce ve en son varan yüzücüler hangisidir? Arkadaş benim hareket süremi belirleyen sadece düşey hızlarımdı. Mantıklı. O zaman burası 2V, burası V, burası V. O zaman arkadaşlar şimdi bu 1, 2, 3 T'de, bu ise 1, 2 T'de. Bu ise 1, 2, 3, 4 T'de. Uzatmayalım. En kısa evet P'den önce P çıkacak. Evet en son ise K çıkacak arkadaşlar. Kolay bir soru. Adana devam ediyorum. 9. soru, sabit hızla akan bir ırmakta X yüzücüsünün yere göre diyor. Aman dikkat. Evet X'in yere göre. Yere yüzücüsünün de suya göre hız vektörleri şekil 1'deki gibidir. Her iki yüzücü de karşı kıyıya aynı anda ve aynı noktadan çıktığına göre ilk yüzücüsüne göre y'nin hız vektörü şekil 2'dekilerden hangisidir diyor. Arkadaş yere göre olan hız ne? X. Öyleyse akıntı hızı vardır bunda zaten. Çıktıkları noktayı çat diye buldum. Bu bir. Peki devam ediyoruz. O zaman kesinlikle bunun da akıntı hızı bir birim olursa eğer şöyle ne olacaktır? Aynı noktaya çıkacaktır. Şimdi eğer bu yere göre hız ise lütfen dikkat. Öyleyse burası suya göre hızdır. Ve X'in suya göre hızını yeşil vektörle çizdim. Gördün mü? Ya neden öyle bir şey yaptım? Akıntı hızını eklersem yere göre hızı buluyor. Mantıklı. Peki şimdi bana diyor ki X yüzücüsüne göre, şimdi X'in yere göre hızını ben buldum mu zaten? Al sana X'in yere göre hızını, özür dilerim suya göre hızını buldum. Peki kim bakacak arkadaş? Dikkat. X yüzücüsüne göre Y diyor. X bakacak, Y'ye yapıştır gitsin. Gördün mü? O zaman ne oldu? 2 birim sola, yani dördüncü vektör gibi oldu. Yine bu da çok güzel. Akıntı hızını bağıl hıza etki ettirmedim. Aman dikkat. K noktasındaki yüzücü sabit V hızıyla batıya doğru akan nehirde şekildeki gibi suya göre V hızıyla yüzmeye başlıyor. Bu sırada nehrin kenarında V hızıyla doğuya doğru koşan çocuk yüzücüyü nasıl hareket ediyormuş gibi görür. Arkadaş ben bu soruyu yıldızlarım. Nefis bir soru, dikkat et.
Şimdi beni iyi dinle. Zaten bu suya göre hızlı. Peki ben bir de akıntı hızını ekledim. Neyi buldum? Yere göre hızı bulurum. Yere göre hız nedir o zaman? İşte budur. Bak o zaman V yere göre hız da V'dir. Neden? Çünkü burası V, burası V, 60, 60, 60'tır. Yani senin anlayacağın, dikkat et şimdi. Burada yere göre hızımız zaten şöyle 30 derece. V kadar. Peki çocuğun hızı evet yatay V kadar. Burası 90 derece. Kim bakıyor? Çocuk yüzücüye bakıyor. Yapıştır. Gördün mü? İşte bak burası V bağıldır. Şimdi açılara dikkat edelim. Şurası 120 derece görüyor musun? Peki o zaman burası 30, burası 30'dur. O zaman şöyle bakarsak şurası da 60'tır. Şimdi kosinüs teoremini yazmaya başlayalım. V bağının karesi eşittir. V'nin karesi artı V'nin karesi eksi 2V çarpı V çarpı, evet, kosinüs hangi açı arkadaş? Evet, V bağının karşısındaki kosinüs 120'dir. O zaman V bağının karesi eşittir 2V'nin karesi eksi 2V kare kosinüs 120 eksi kos 60 yani eksi 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla V bağının karesi eşittir 2V'nin karesi artı 2V'nin karesi çarpı 1 bölü 2'den V bağıl eşittir V kök 3'tür arkadaş. Peki hangi seçenek doğrudur? Lütfen dikkat. Şöyle V kök 3 ve düşeyle 60 derece, yatayla 30 derece yapan seçeneğe bakacağım. Evet, V kök 3'ü buldum. V kök olmadı. Evet, burada Bolu doğru cevap geldi. Nefis bir soruydu, dikkat et. 11. soru. Düzgün akan bir nehirde L noktasından suya göre 8 metre bölü saniyelik hızla harekete geçen motor ile O noktasından harekete geçen yüzücü aynı anda sırasıyla K ve M noktalarına varıyorlar. Buna göre nehrin genişliği kaç metredir? Şimdi arkadaş ben eğer şurada yatay hızım 4, düşey hızım 3 olduğunu biliyor muyum? 3, 4, 5'ten. Peki bu O'dan K'ya gidiyorsa akıntı hızında 4 olmak zorunda. Neden? Çünkü bunlar birbirini götürsün. Sadece bu doğrultuda gitsin. Öyleyse arkadaş benim akıntı hızım bu 8'e ters, gördün mü? 60 metre eşittir 8 eksi 4, gördün mü bunları? Ters yönlü. Çarpı t saniye. Peki 60 eşittir 4 çarpı t'den t eşittir ne çıkar buradan? 15 metre. 15 saniye.
O zaman soru bitti. Bu düşey doğrultuda D yolunu almıyor muyum ben? D yolunu alıyorum. O zaman 3 çarpı T dersem D eşittir 3 çarpı 15'ten 45 metre olarak bulurum. Yine bu da güzel soru arkadaş, dikkat et. 12. soru. K ve L yüzeyleri suya göre 5 metre bölü saniyelik hızlarla B noktasından şekildeki gibi ırmağa giriyormuş. Bir daha okuyorum 12. soru. K ve L yüzücüleri suya göre 5 metre bölü saniyelik hızlarla M noktasından şekildeki gibi ırmağa giriyorlar. Irmağın akış hızı her yerde sabit olduğuna ve doğuya doğru 4 metre bölü saniye olduğuna göre L'nin K'ya göre hızı nedir? Arkadaş K ırmakta mı? Evet. Peki L ırmakta mı? Evet. O zaman benim akıntı hızımın hiçbir anlamı yoktur. Ve ben bağıl hızıma L'nin K'ya göre diyor. Kim bakacak K? Kime bakacak L'ye? Yapıştır gitsin. Bak bağımız bu. Peki burası 90 derece değil mi? O zaman burası 5, burası 5, burası 90 sa 5 kök 2'dir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Güzel. Devam ediyorum. Genişliği 40 metre olan bir ırmakta suya göre hızı 5 metre bölü saniye olan motor M'ye doğru yüzüyor. Motor K noktasında karşıya çıkıyor. MK 60 metre olduğuna göre akıntı hızı nedir diyor arkadaş. Şimdi beni çok dikkatli dinliyorsun. Kolay bir soru. Burası 4. Burası 3. Görüyor musun? Ben şunu çok rahat da söyleyebilirim. 40 metrelik yolu 4'lük hızla T saniyede alırım. T eşittir 10 saniyedir. Eğer akıntı olmasaydı M'ye çıkacaktım. Beni M'den K'ya kadar sürükleyen akıntıdır, doğru mu? O zaman ben 60 metre eşittir V akıntı çarpı T'dir. Hocam niye bunu çıkarmadım? Ya zaten ben M'den K'ya kadar aldım. Buradan buraya kadar alsaydım çıkaracaktım. Yani hiç akıntı olmasaydı M'ye çıkacaktım. Akıntı M'den K'ya beni sürüklemiş. O zaman 60 eşittir V akıntı çarpı 10'dan V akıntı hızı 6 metre bölü saniyedir. Doğru cevap Ceyhan. Şekilde suya göre hız vektörleri verilen X ve Y motorlarından Y motoru karşı kıyıya vardığında X'in ırmak doğrultusunda aldığı yolun Y'nin ırmak doğrultusunda aldığı yola oranı nedir diye soruyor. Arkadaş şimdi çok dikkatli dinle. Bir kere burası 3, burası da 4.
Yani T saniye sonra bu karşıya çıkacak. Öyleyse ben L X eşittir. Zaten 2 var. Aynı yönde bir de akıntı var. 2 artı 1 çarpı T'dir. Doğru mu? Bakın oran soruyor. Peki L, Y. Zaten bir 4 var. Bir de 1 var. 4 artı 1 ve aynı süreden bahsediyoruz. Oranlarsak yatayda aldığı yollar 3 bölü 5'tir. Doğru cevabımız Denizli. Geldik 15. soruya. Akıntı hızının her yerinde sabit ve V olduğu bir ırmakta K ve L noktalarından aynı anda harekete geçen N ve M motorlarından N kıyıya dik doğrultuda suya göre V hızıyla hareket etmektedir. Her iki motor aynı anda karşı kıyıya vardıklarına göre M motorun suya göre hızının büyüklüğü nedir diye arkadaş. Ya bak burada aslında çok cümleyi sorunun içerisinde vermiş. Aynı anda karşı kıyıya varıyorlarmış. Yani süreler aynı. Yani bunun düşey hızı V ise bunun da düşey hızı V'dir. Doğru mu? O zaman bunun yatay hızı V'dir. Süreler aynı olduğu için. O zaman motorun suya göre hızı V kök 2'dir. Bakın artık ustalaştık. Doğru cevap Bolu. 16. soru. Sabit hızla akan ırmakta K ve L yüzücüleri O1 O2 noktalarından suya göre 2V ve V büyüklüğündeki hızlarla şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. L yüzücüsü karşı kıyıya P noktasına çıktığına göre K yüzücüsü karşı kıyıya O2 noktasından kaç x kadar uzağa çıkar? Şimdi bakın çok pratik çözeceğim. Burası V, Y diyelim. Burası da 2V Y olur. Mantıklı mı? Yani bunun düşey hızı bunun düşey hızının yarısıdır. Şimdi dikkat. Bak cümleye bak şimdi burada. L yüzü karşı kıyıda P noktasına vardığına göre, yani benim X mesafemi V akıntı, doğru mu? V akıntı ne kadar aldırtıyor? T saniyede aldırtıyor. O zaman L T saniyede eğer karşı kıyıya çıkıyorsa K T bölü 2 saniyede karşı kıyıya çıkar. Neden? Çünkü hızı tam 2 kat. O zaman ben buradan X kadar sürüklenmemi V akıntı çarpı T saniyede alıyorsam, lütfen dikkat şimdi. Buradan X üssü kadar sürüklenmemi, evet, eşittir. Yine aynı V akıntı çarpı, dikkat et, T bölü 2 sürede alırım.
Sorun var mı? Bence nefis oldu. Öyleyse x üssü ne oldu arkadaş? X üssü eşittir x bölü 2 oldu. Bana diyor ki O2 noktasından ne kadar uzakta olur? Evet, x bölü 2 uzakta olur. Doğru cevap Adana'dır. Nefis bir soruydu. Bakın çok da pratik çözdük. Tekrarlıyorum. Benim buradaki hızım V'ye, buradaki hızım 2V'ye. Dolayısıyla buradaki süratim daha büyük olduğu için sürem yarıya düştü. Peki benim O1'den P'ye kadar sürüklenme miktarım X ve akıntı çarpı T kadar sürede beni sürükledi. Aynı akıntı T bölü 2 kadar sürede X bölü 2 kadar sürükler. Nereden? O2'den X bölü 2 kadar. Dolayısıyla cevabımız da A çıktı. Geldik son soruya. Bir kayık K noktasından suya göre 5 metre bölü saniyelik hızla şekildeki gibi harekete geçiyor. Kayık karşı kıyıda M noktasına çıktığına göre ırmağın akıntı hızı hangi yönde ve kaç metre bölü saniyedir? İşte bu da kolay artık bir bitiriş sorusu olsun. Benim burada bir 3'üm var, doğru mu? Bir de 4'üm var. Peki bu 60 metrelik yolu sadece 3'lük hız aldırtır. 60 eşittir 3 çarpı T süredir. T süre eşittir 20 saniye çıktı mı? Arkadaş şimdi dikkat. 4 çarpı 20 80 yaptı, gördün mü? Demek ki ben bu tarafa doğru daha da sürüklenmişim. Ve akıntı bu tarafa doğru. 80'den büyük çünkü. Öyleyse 100 eşittir V akıntı artı, evet burası 4 çarpı T'dir. O zaman 100 eşittir V akıntı artı 4 çarpı 20 dersem akıntının hızını 1 metre bölü saniye, evet doğu yönünde bulurum. Evet, doğru cevabımız ne çıktı? Bolu geldi arkadaş. Evet, 17 tane soruyu da harika bir şekilde çözdük. Bundan sonrası artık sana kaldı. İçerisinde her türlü soruya yer vermek istedim. Her türlü soru tipini seninle paylaştım. Bence çok güzel oldu. Güzel bir üniteyi daha bitirdik. Zaten bu föyü bitirdikten sonra senin bu konuyla ilgili temel kavram eksiğin kalmaz. Sadece bazen soru tipleri üzerinde belki biraz daha oynaman gerekebilir. Hadi bakalım. Benden bugünlük bu kadar. Bu üniteyi de bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Hadi bakalım, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.